Merhabalar sevgili enerji dostları. Yeni bir kitap ile yine birlikteyiz. Bu haftaki kitabımız NurayBilgili Türk Mitolojisi. Beni bilenler bilir, mitolojiye karşı ayrı bir ilgim vardır ve bu topraklarda var olan mitolojik kurguları da kesinlikle bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ve enteresan bir kitap ile geldim diyebilirim. Evet, her zamanki gibi kitaba geçmeden önce bu videoyu beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve kitap hakkındaki yorumlarınızı yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Kitabımıza geçebiliriz. Bu kitabı diğerlerinden farklı yapan unsur, yazarımız Nuray Bilgili'nin tüm Türk toplumlarında geçen mitolojilerin, destanların ve efsanelerin anlatılması ve bu anlatımlara da motiflerle, arketiplerle desteklemesi ve her anlatımın sonunda kitabın içerisinde bu arketiplerin resimlerinin bulunması çok enteresandı. Benim çok dikkatimi çekti ve aklımda en çok kalan kısım da bu oldu. Peki neler var bunlarda? Hangi mitolojileri, hangi toplumları görüyoruz kitabın içerisinde? Biraz daha onlara bakalım. Yakut mitolojisi var. Hemen hemen arkasından da Tanrı ve Tanrıçaları, Altay mitolojisi, Altay mitolojisindeki Tanrı ve Tanrıçalar ve resimler bulunmakta. Her resmin altında açıklama var. Türk-Uygur mitolojisi çok enteresandı. Türk Budist kozmoloji ve mitolojisi, Türk, Uygur ve Budist mitolojisine ait resimler bulunmakta ve her resim hakkında anlatım bulunmakta. Oğuz Kağan mitolojisi, Oğuz Kağan mitolojisine ait resimler ve anlatımları, Oğuz Kağan'ın oğulları ki çok önemlidir. Göktürk mitolojisi, Göktürk mitolojisine ait resimler bulunmakta. Türk Memluklu yaratılış mitolojisi, Mu kıtası mitolojisi dikkat çekiciydi. Mu kıtası ikonografleri, Türklerde ant içme ritüeli, Türklerde ant içme ritüeline ait resimler ve hepsinin tek tek anlatımı, Türkler ve ejderha, Türkler ve ejderha hakkında resimler ve tek tek anlatımları, üç ana anlatım, Kozmik Ejderha çok önemli bir anlatım olarak görülüyor kitabın içerisinde. Kitapta çok fazla Türk mitolojisi anlatılmakta. Daha çok bu mitolojilerin içerisinden geçen ana karakterlerin çözümlemeleri bulunmakta ve aslında bizim bu efsaneleri, destanları, anlatılan hikayeleri anlamamızda rehber olmakta. Direkt hikaye kitabın içerisinde yer almıyor. Bence böyle olması daha güzel olmuş ve Yaşar Çoruhlu'nun da kitabın ön sözünde bir anlatımı var. Bu popüler e, kültüre hizmet ediyor gibi görünmüş olsa da aslında net bir şekilde temel eserlerden bir tanesi. Her e, anlatılan o mitolojik e, konular için ayrı bir e, video yapılması gerekiyor. Uygurlar için ayrı, Göktürkler için ayrı, Altay destanı için ayrı ve bunları da hazırlamayı planlıyorum. Bu kitap yine başucu kitaplarınızdan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Kitabın içerisinde arketiplerin çözümlemesi ve bu motiflerin tek tek verilmesi benim için çok önemliydi. Kitabı tekrar okumam gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü notlar alarak çalışmayı ben çok seviyorum. Çok temel kitaplardan bir tanesi. Şöyle okudum, geçtim diyebileceğiniz bir kitap e, değil kesinlikle. Bunu söyleyebilirim. Yine sadece başlıkları verdim. Bir e, açılış kitabı olarak görüyorum ben bu E, videoyu e, hazırlarken kitabı bu şekilde değerlendirdim ve bu şekilde anlatmak istedim. Ve e, diğer videoları hazırlarken de bu kitaptan çokça yararlanacağımı düşünüyorum açıkçası. Anlatırken yine heyecanlanıyorum. Kitabın içerisinde çokça anlatım var ve e, resimlerin var olması görsel hafızaya e, kaydetme açısından da çok etkileyici. Anlatımların da kolaylaştırıcı olması adına da çok e, etkileyici. Ben kitabı çok beğendim. <laughs> Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, sevdiğim ve beğenerek anlattığım bir kitabın daha sonuna geldik. Yeni kitap videolarıyla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.